Çocuklarda peki hocam bu tedavi süreci çok küçük oldukları için zaten cerrahi tedaviler ne zaman uygulanabiliyor?
Yine hastayı tek tek değerlendirmek lazım. Bazı hastalarda 3-4. Aylarda ameliyat etmek gerekiyor. Bazı hastalarda tabii 3-4.
O kadar erken de müdahale edilebilir yani.
Aylarda eğer total kol felci var ise 3-4. Aylarda yapılacak ameliyatlar bazen işte omuz ve dirsek hareketlerinin çocuğa kazandırılması açısından faydalı olabiliyor. Bazı durumlarda ise bizim tedavi sürecimiz 5 yaş sonrası oluyor. Özellikle çocuğun hani artık bu yerlerini değiştirdiğimiz kasların fonksiyonlarını öğrenmesi ancak o dönemlerde oluşabiliyor. Ama şunu bilmek lazım ki mesela bizim 9-10 yaş sonrası artık yapacağımız bir şey kalmıyor bazı durumlarda. İşte o dönemi çok iyi yakalamak lazım. Hani hangi hasta hangi dönemde ne yapılır? İşte o dönemleri kaçırdığımız zaman bizim artık geriye dönüşümüz yok. Artık o çocuk 10 yaşından sonra belki kazanabileceği şeyleri kazanamayacak hale gelecek.